Evet dostlar, şimdi yakından çekeceğim. Karşıdaki köpek az. Adamcılığı var. Bundan dolayı. Heh, iyi. Adamcı değilmiş. Bu köpek yeni geldi. Bayağı yüksek bir köpek. Gel bakayım Bozo. Aferin. Heh. Bozo, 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 Bozo. O Anadolu çoban dostlar, yüksek. Harbi yüksek. Çok iş görmüş bir köpek. Bozo gel bakayım Bozo. Bozo, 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 Bozo. Gel Cello, tamam. Cello gel. Cello gel. Gel oğlum Bozo gel. Oo, harbi de kötü. Tipi tip değil kardeş. Tamam. Gel. Aferin. Hah. Evet. Birbirlerini tanıyorlar. Gördüğünüz gibi bak. Birisi Kangal. Biri Anadolu çoban köpeği. Anadolu çoban köpeğinin de iyi maşallah var. Bak, Kangal yarısına geliyor. <laughs> Boyu yüksek değil bizim Kangal'ın. Bu da Anadolu çoban köpeği Bozo. Evet. Şöyle ben bir şey yapmadan durayım burada. Aha, aha. Hayır, hayır, Bozo! Şşt! Aferin. Gel. Aferin Cello'ya gel. Gel, gel, gel. Hadi gidelim gel. Cello gel. Hadi gidelim Cello gel. Şşt, şşt, şşt. Gel, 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 gel. Hadi gidelim gel. Hadi gidelim gel. Gel, gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Hadi oğlum gel. Gel hadi gidelim gel. Gel bakın Bozo gel. Şşt. Şşt, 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 şşt. Aferin gel. Gel bakayım hadi Cello gel. Hayır. Şşt. Şşt, gel. Gel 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 gel. Gel hadi gidelim gel. Gel oğlum gel. Gel hadi gidelim gel. Gel Cello. Cello gel hadi oğlum. Cello. Dostlar bak, boğuşmasını istemediğimden dolayı böyle. Kimsenin köpeğini boğdurmak kötü bir şey. Gel oğlum gel. O da köpek gel. Gel hadi gidelim gel. Allah'tan Cello baba sözümüzü dinliyor. Gel oğlum hadi gidelim. Aferin Cello hadi gidelim. Hadi oğlum gidelim. Yürü hadi gidelim. Şşt. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bakayım tamam gel. Gel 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 gel. Aferin gel. Gel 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 gel. Köpekler teke tek de kolay kolay boğuşmaz. Kimse olmadığı zaman veya yanında bir şey olmadığı zaman.
Şşt. Allah. Gel. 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 Gel oğlum gel. Aferin. Gel. Gel hadi gel. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gel gel gel. Gel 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 gel. Maşallah bazuka gibi köpek ha. Gel. Hadi gidelim Cello. Tamam. Tamam. Gel. Gel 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 gel. Aferin Cello hadi gidelim. Tamam gel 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 gel. Şşt. Bozo. Şşt. Gel hadi gel. Gel. Aferin. Evet dostlar görüyorsunuz farkı. Gel bakayım Bozo gel. Bozo. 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 Harbi kötü ha. Bayağı boğuşmuş bu köpek Bozo da. Hem de çok akıllı. Tamam gel gel gel. Gel gel tamam. Bak kangal köpeğimiz. Anadolu çoban, aradaki fark <laughs> en az bir 10 santim var. Ama işte boğuşmak isteme. Zaten köpekler teke tek olduğu zaman kolay kolay boğuşmaz. Ortada bir şey olmadığı zaman, bir insan olmadığı zaman. Bunlar da böyle sabahtır beri burada böyle birbirlerini ölçüyorlar. Gel tamam. Şşt. Şşt. Hayır gel. Cülü. Hayır ben ses çok yapmayayım. Boğuşacak yoksa.